Değerli arkadaşlar merhaba. İznik'in beş kilometre kadar kuzeyinde Elbeyli kasabasında günümüze ulaşmış çok önemli bir anıtsal tarihi yapının önündeyiz. Burası Cassius Friscus denen bir Romalı'nın mezar anıtı. Hemen yan tarafımızda Grekçe kitabesinden bu kişinin seksen üç yıl yaşadığı ve öldükten sonra buraya gömüldüğü yazıyor. Burası Nikea Nikomedia, yani İzmit, İznik ile İzmit arasındaki eski Roma yolunda kalmış bir alan. Fakat Roma yolu günümüze ulaşamamış. Roma yolunun yerine burada şu anda bağ, bahçe, zeytinlik, tarlalar yer alıyor. O yüzden tarlaların arasından geçerek bu obeliske ulaşmamız gerekiyor. Obelisk şu açıdan çok önemli. Anadolu orijinli yegane tek dikili taş budur. Çünkü Anadolu'da gerek İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda gerek başka yerlerde belki e, Mısır'dan üçüncü Tutmosis'in gönderdiği dikili taşı görebilirsiniz. Fakat gerçekten Anadolu'ya ait burada dikilmiş yegane obelisk dikili taş, işte görmüş olduğumuz bu e, dikili taştır. Dikili taşa beş taş da deniyor. Çünkü yukarıya doğru baktığımız zaman üçgen prizmalarla beş tane taşın yukarıya doğru küçülerek dikilmiş, dizilmiş olduğunu görüyoruz. Bunların en üstünde de eskiden bir e, Zeus kartalının ya da bir Nike zafer tanrıçası heykelinin olduğu tahmin ediliyor. Fakat en üstteki bu taş günümüze ulaşamamış. Günümüze bir e, dikdörtgen kaidenin üzerinde beş taş olarak e, bu dikili taş burada dikilmiş. Bu e, dikili taşın kendisi için yapıldığı kişi de Cassius Friscus olarak az önce ismini anmıştık. İznik'in, Nikea'nın kapılarını yapan Cassius Chrestus isimli önemli bir şahsın kardeşi ya da yeğeni. Bu kişinin yeğeni olduğu tahmin ediliyor. İşte e, o burada gömülmüş ve üzerine bu önemli anıtsal yapı dikilmiş.